Tatlı kız seç bakalım, 1 mi 2 mi 3 mü?
2.
Oo, demek 2'yi seçtin. Tamam, şimdi 1 mi 2 mi 3 mü?
3.
<laughs> Ne güzel bir seçim ya.
Dalga mı geçiyorsun Samet ya?
Hayır, ciddiyim. Hadi seç seç.
Yine 3.
İyi gidiyorsun. 1 mi 2 mi 3 mü?
3.
Tatlı kız öyle şeyler seçtin ki çok güzel gözükeceksin. <laughs>
Çok fazla 3'ü seçtim. O yüzden 1 diyorum.
Güzel. 1 mi 2 mi 3 mü?
3'ü seviyorum. O yüzden 3.
Oo, demek öyle. Az kaldı. 1 2 3.
3. 3'ü istiyorum.
Pekala, öyle olsun. 1 2 3.
2.
Tamam, şimdi sana seçtiklerini vereceğim. Ama herkes like atsın.
Arkadaşlar like atın. Savaşmak için onlara ihtiyacım var. Teşekkürler.
Şunları da al. Hepsini giy, hadi savaşa hazır ol. İşte böyle. Hazır mısın asker?
Ben... Hayır. Yani evet. Eyvah, kaç tane var bunlardan böyle?
<laughs> Şuraya bakın.
Selamlar. Ne yapıyorsunuz sizi güzel şeyler?
<laughs>
Hey, merhaba. Balon balığı ister misin? Aa, benimle neden konuşmuyorsunuz?
Tatlı kıza bakın. <laughs>
Arkadaşlar abone olun. Ben de ne olduğunu anlayayım. Ne oluyor? İmdat! Ah!